Biz yoğurdumuzu annemin tarifi üzerine evde kendimiz yapıyoruz. Bu yoğurdun tadına doyum olmuyor. Annemin lezzetli yoğurt tarifini evde siz de yapabilirsiniz. Şimdi size beş kilo sütten yoğurt yapacağım. Bizim orada yoğurt çalma deyimi kullanılır. Yani yoğurt mayalama yapacağım. Yoğurtumuzun yapımına beş kilo çiğ sütü tencereye koyup kaynatmakla başlayalım. Kıvamında taş gibi yoğurt için sütün iyi kaynaması gerekiyor. Süt kaynarken arada karıştırıp sütü bu şekilde savuralım. Bir püf nokta daha vereyim. Süt kaynarken tencerenin başından ayıracaksanız mutlaka kepçeyi sütün içinde bırakın. Bu şekilde sütün dışarıya taşmasını önleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi sütüm yeterince kaynadı. Yoğurdu mayalayacak kıvama geldi. Şimdi ocağın altını kısıyorum. kırk iki kırk beş dereceye kadar ılımaya bırakıyorum. Bir noktayı daha belirteyim. Bu aşamaların hepsinde tencerenin kapağı açık oluyor. Sakın tencereyi kapatmayın. Yoğurdun mayalama ısısına geldiğini nasıl anlayacağım? Ben geleneksel metodu, annemin metodunu kullanıyorum. Küçük parmağımı kullanıyorum, serçe parmağımı kullanıyorum. Parmağımı şu şekilde sütün içine bırakıp yediye kadar sayıyorum. Elim yanıyor, çekiyorum. Sütüm kırk iki kırk beş dereceye gelmiş. Artık mayalayabilirim demektir bu. Maya için önceden hazırladığım bir kaşık yoğurdu kullanacağım. Bu kasenin içinde önce güzel bir özüyorum. Sonra önceden hazırladığım, e, çiğ sütü, e, ilave ediyorum. İki kaşık ilave edip biraz daha özüyorum yoğurdumu. Sonra tencereden biraz süt alıp, ılık süt alıp yoğurdumu, kasenin içindeki yoğurdumu özüyorum. Ayran kıvamına gelene kadar hiç içinde topak bırakmadan mayamı, yoğurt mayamı özleyeceğim.
Ayran kıvamına gelen mayamı tencerenin içindeki süte ilave edip güzel bir karıştırıyorum. Şimdi yoğurdun mayalanacağı kaplara sütleri güzel bir aktaracağım. Yoğurdunuzda maya çok önemli. Maya kaliteli, lezzetli olursa yoğurdunuz o kadar kaliteli ve lezzetli olur. Hani mayası iyi tabiri buradan geliyor. Eğer bu yoğurtla yoğurdunuzu mayalarsanız, maya olarak bu yoğurdu kullanırsanız yoğurdunuz ekşi bir yoğurt olmaz. Lezzetli bir yoğurt olur. Mayalanacak kapların üstüne bir tane tevgir kapatıp sırasıyla onların üzerinde bezle örtüyoruz. Gördüğünüz gibi mayalanmaya bıraktığımız sütün üzerini sıkı sıkıya örttük. Bu şekilde dört saat beklemesi yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi yoğurdumuz güzel bir mayalanmış. Şimdi bunları dolaba kaldırabiliriz.